Hey gidi Karadeniz.
Hey gidi Karadeniz hey! Bilir miydin ki rüzgarınla, yeşilinle, dalgalarınla yetiştirdiğin İbrahim Coşkun, Bozkır'daki yeşil yuvada bir çınar olacak. Özü sözü bir, dürüst, adil, inandığının hep arkasında duran, coğrafyayı hayatının merkezine koyan, her fırsatta doğanın içine koşan, sivil havacılığa ve gökyüzüne tutkuyla bağlı olan, ders programlarının kahramanı, e-okul ve bilişim sisteminin aranan insanı. Son yılda rekor düzeyde program değişikliğine imza atan, bu konuda herkesin gönlünü yapmaya çalışan sevgili İbrahim Coşkun hocamız. Hayatınızdaki bu yeni dönemde güzel yüreğinizle, güler yüzünüzle, hobilerinizle çok keyifli günler geçirmenizi diliyoruz. Sizi çok seviyoruz hocam.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.